بسم الله الرَّحمن الرَّحيم وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا، وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا، وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا، وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا، وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَاهَا، وَالْأَرْضِ وَمَا طَحَاهَا، وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا، إِلَىٰ آخير أي الأخوة، إذا أردت أن تحسن حكم ve hakikati salatın rumuzunu bir parça fehmetmek istersen, nefsimle beraber şu temsili hikayeciye bak. Bir zaman bir sultan varmış. Servetçe onun pek çok hazineleri vardı. Hem o hazinelerde her çeşit cevahir, elmas ve zümrüt bulunuyormuş. Hem gizli pek acayip defineleri varmış. Hem kemalatça sanayi garibede pek çok mahareti varmış hem hesapsız fünunu acibeye marifeti ihatası varmış. Hem nihayetsiz ulumu bedî'aya ilim ve ıttılağı varmış. İşte her cemal ve kemal sahibi, kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek istemesi sırrınca, o Sultan-ı Zişan dahi istedi ki, bir meşher açsın, içinde sergiler dessin. Ta Nas'ın enzarında saltanatının haşmetini hem servetinin şaşasını, hem kendi sanatının harikalarını, hem kendi marifetinin garibelerini izhar edip göstersin. Ta, cemal ve kemali manevisini iki vecihle müşahede etsin. Bir vecih, bizzat nazarı ı aşinası ile görsün, diğeri gayrın nazarıyla baksın. Bu hikmete binaen, cesim ve geniş ve muhteşem bir kasrı yapmaya başladı şahane bir surette dairelere, menzillere taksim ederek, hazinelerinin türlü türlü ile süslendirip, kendi desti sanatının en latif, en güzel eserleriyle ziynetlendirip, fünun hikmetinin en incelikleriyle tanzim edip düzelterek ve ulûmunun asarı ı mucizekârhaneleriyle donatarak tekmin ettikten sonra, her bir taam ve nimetlerinin bütün çeşitlerinden en lezizlerine cami sofralar o sarayda kurdu.'' her bir taifeye layık bir sofra tayin etti. Öyle sehavetkârâne ve sanatperverâne bir ziyafete amme ihzar etti ki, güya her bir sofra, yüz sanayi latifenin eserleriyle vücut bulmuş gibi kıymetli hassiz nimetleri serdi. Sonra aktar memleketindeki ahali ve raiyetini seyre ve tenezzühe ve ziyafete davet etti. Sonra bir yaveri ekremine sarayın hikmetlerini ve müştemilatının manalarını bildirerek onu üstad ve tarif edici tayin etti. Ta ki sarayın saniğini sarayın müştemilatıyla ahaliye tarif etsin ve sarayın nakışlarının rumuzlarını bildirip içindeki sanatlarının işaretlerini öğretip derunundaki manzum murassalar ve mevzun kuş nedir ve ne vecihine saray sahibinin kemalatına ve hünerlerine delalet ettiklerini bu saraya girenlere tarif etsin ve girmenin adamını ve seyrin merasimini bildirip o görünmeyen sultana karşı marziyatı dairesinde teşrifat merasimini tarif etsin. İşte o muarrif üstadın her bir dairede birer avanesi bulunuyor. Kendisi en büyük dairede şaketleri içinde durmuş, bütün seyircilere şöyle bir tebliğatta bulunuyor. Diyor ki, Ey ahali, şu kasrın meliki olan seyyidimiz bu şeylerin izharıyla ve bu sarayı yapmasıyla kendini size tanıttırmak istiyor. Siz dahi onu tanıyınız ve güzelce tanımaya çalışınız. Hem şu tezzinatla kendini size sevdirmek istiyor. Siz dahi onun sanatını takdir ve işlerine istiksan ile kendinizi ona sevdiriniz. Hem bu gördüğünüz ihsanat ile size muhabbetini gösteriyor.'' Siz dahi itaat ile ona muhabbet ediniz. Hem şu görünen inam ve ikramlar ile size şefkatini ve merhametini gösteriyor. Siz dahi şükür ile ona hürmet ediniz. Hem şu kemalatının asarıyla manevi cemalini size göstermek istiyor. Siz dahi onu görmeye ve teveccühünü kazanmaya iştiyakınızı gösteriniz.'' hem bütün şu gördüğünüz masnuat ve müzeyyenat üstünde birer mahsus sikke, birer hususi hatem, birer taklit edilmez tuğra koymakla her şey kendisine has olduğunu ve kendi eseri desti olduğunu ve kendisi tek ve yekta istiklal ve infiraz sahibi olduğunu size göstermek istiyor. Siz dahi onu tek ve yekta ve misilsiz, nazirsiz bir hemta tanıyınız ve kabul ediniz.'' Daha bunun gibi ona ve o makama münasip sözleri seyircilere söyledi. Sonra giren ahari iki güruha ayrıldılar. Birinci güruhu kendini tanımış ve aklı başında ve kalbi yerinde oldukları için o sarayın içindeki acayiplere baktıkları zaman dediler. Bunda büyük bir iş var. Hem anladılar ki beyhude değil, adi bir oyuncak değil. Onun için merak ettiler.'' acaba tılsımı nedir, içinde ne var deyip düşünürken, birden o muarrif üstadın beyan ettiği nutkunu işittiler. Anladılar ki, bütün esrarın anahtarları ondadır. Ona müteveccihen gittiler ve dediler, Esselamu aleyke ya eyyühel üstad, Hakkan şöyle bir muhteşem sarayın, senin gibi sadık ve müdakkik bir muarrife lazımdır. Seyyidimiz sana ne bildirmişse, lütfen bize bildiriniz.'' Üstad ise evvel zikri geçen nutukları onlara dedi. Bunlar güzelce dinlediler, iyice kabul edip tam istifade ettiler. Padişahın marziyatı dairesinde amel ettiler. Onların şu edepli muamele ve vaziyetleri o padişahın hoşuna geldiğinden onları has ve yüksek ve tavsif edilmez diğer bir saraya davet etti, ihsan etti. Hem öyle bir cevadı melike layık, ve öyle muti ahali şayeste ve öyle edepli misafirlere münasip ve öyle yüksek bir kasra şayan bir surette ikram etti, daimi onları saadetlendirdi. İkinci güruh ise akılları bozulmuş, kalpleri sönmüş olduklarından saraya girdikleri vakit nefislerine mağlup olup lezzetli taamlardan başka hiçbir şeye iltifat etmediler. Bütün o mehasinden gözlerini kapadılar.'' ve o üstadın irşadatından ve şaketlerinin ikazatından kulaklarını tıkadılar. Hayvan gibi yiyerek uykuya daldılar. İçilmeyen fakat bazı şeyler için ihzar edilen iksirlerden içtiler. Sarhoş olup öyle bağırdılar, karıştırdılar, seyirci misafirleri çok rahatsız ettiler. Sani zişanın düsturlarına karşı edepsizlikte bulundular. Saray sahibinin askerleri de onları tutup öyle edepsizlere layık bir hapse attılar. Ey benimle bu hikayeyi dinleyen arkadaş! Elbette anladın ki o hakim Zişan bu kasrı şu meskür maksatlar için bina etmiştir. Şu maksatların husuli ise iki şeye mütevakkıftır. Birisi şu gördüğümüz ve nutkunu işittiğimiz üstadın vücududur. Çünkü o bulunmazsa bütün maksatlar beyhude olur.'' Çünkü anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır. İkincisi, ahali o üstadın sözünü kabul edip dinlemesidir. Demek vücudu üstad, vücudu kasrın daha iyisidir. Ve ahalinin istimağı kasrın bekasına sebeptir. Öyle ise denilebilir ki, eğer şu üstad olmasaydı, o melik-i şu kasrı bina etmezdi.'' Hem yine denilebilir ki bu üstadın talimatını ahali dinlemedikleri vakit elbette o kasır tebdil ve tahvil edilecek. Ey arkadaş! Hikaye burada bitti. Eğer şu temsilin sırrını anladınsa bak, hakikatin yüzünü de gör. İşte o saray şu alemdir ki, tabanı tebessüm eden yıldızlarla tenvir edilmiş gökyüzüdür. Tabanı ise şarktan garba, gün çiçeklerle süslendirilmiş yeryüzüdür. O melik ise ezel ebed sultanı olan bir zat-ı mukaddestir ki, yedi kat semavat ve arz ve içlerinde olan her şey, kendilerine mahsus lisanlarla o zatı takdis edip tesbih ediyorlar. Hem öyle bir melik-i kadir ki, semavat ve arzı altı günde yaratarak, arş-ı rububiyetinde durup, gece ve gündüzü siyah ve beyaz iki hat gibi, birbiri arkası sıra döndürüp kainat sahifesinde ayatını yazan ve güneş, ay, yıldızlar emrine musahhar, zi haşmet ve zi kudret sahibidir. O sarayın menzilleri ise şu 18 bin alemdir ki her birisi kendine layık bir tarz ile tezyin ve tanzim edilmiştir. İşte o sarayda gördüğün sanayi garibe ise şu alemde görünen kudreti ilahiyenin mucizeleridir ve o sarayda gördüğün tamlar ise şu alemde hele yaz mevsiminde hele barla bahçelerinde rahmeti ilahiyenin semeratı harikalarına işarettir. Ve oradaki ocak ve matbah ise burada kalbinde ateş olan arz ve satı arzdır. Ve orada temsilde gördüğün gizli definelerin cevherleri ise şu hakikatte Esma-i Kudsiye-i İlahiyenin celibelerine misaldir. Ve temsilde gördüğümüz nakışlar ve o nakışların remizleri ise şu âlemi süslendiren muntazam masnuat ve mevzun nukuşu kalemi kudrettir ki, Kadir-i Zülcelal'in esmasına delalet ederler. Ve o üstad ise Seyyidimiz Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'dır. Avanesi ise Enbiya aleyhimüs Ve şaketleri ise Evliya ve Asfiya'dır. O saraydaki hakimin hizmetkarları ise şu alemde melaike aleyhi müstelame işarettir. Temsilde seyir ve ziyafete davet edilen misafirler ise şu dünya misafirhanesinde cin ve ins ve insanın hizmetkarları olan hayvanlara işarettir. Ve o iki fırka ise burada birisi ehli imandır ki kitab kainatın ayatının müfessiri olan Kur'an-ı Hakim'in şakitleridir. Diğer güruh ise ehli küfür ve tuğyandır ki nefis ve şeytana tabi olup yalnız hayatı dünyeviyeyi tanıyan hayvan gibi belki daha aşağı sağır, dilsiz, dalin güruhudur. Birinci kafili olan Süeda ve Ebrar ise Zülcenahayn olan üstadı dinlediler. O üstad hem abdir, ubudiyet noktasında Rabbini tavsif ve tarif eder ki, Cenab-ı Hakk'ın dergahında ümmetinin elçisi hükmündedir. Hem Resuldür, Risalet noktasında Rabbinin ahkamını Kur'an vasıtasıyla cin ve insete eder. Şu bahtiyar cemaat, o Resulü dinleyip Kur'an'a kulak verdiler. Kendilerini enva ibadatın fihristesi olan namaz ile birçok makamatı âliye içinde çok latif vazifelerle telebbüs etmiş gördüler. Evet, namazın mütenevi eskar ve harekatıyla işaret ettiği vezaifi, makamatı mufassalan gördüler. Şöyle ki, evvelen asara bakıp gaibane muamele suretinde saltanat-ı rububiyetin mehasinine temaşager makamında kendilerini gördüklerinden tekbir ve tesbih vazifesini eda edip Allahu Ekber dediler. Saniyen, Esma-i Kudsiye-i İlahiyenin cilveleri olan Bedai'ine, ve parlak eserlerine dellallık makamında görünmekte, Subhanallah ve Elhamdülillah diyerek takdis ve tahmid vazifesini ifa ettiler. Salisen, rahmeti ilahiyenin hazinelerinde iddihar edilen nimetlerini zahir ve batın duygularla tadıp anlamak makamında şükür ve sena vazifesini edaya başladılar. Rabian, Esma-i İlahiyenin definelerindeki cevherleri manevi cihazat mizanlarıyla tartıp bilmek makamında tenzih ve medih vazifesine başladılar. Hamisen, misdarı kader üstünde kalemi kudretiyle yazılan Mektubat-ı Rabbani'yi müteala makamında tefekkür ve istihsan vazifesine başladılar. Sadisen, eşyanın yaratılışında ve masnuatın sanatındaki latif incelik ve nazenin güzellikleri temaşa ile tenzih makamında Fatır-ı Zülcelal, sani Zülcemallerine muhabbet ve iştiyak vazifesine girdiler. Demek kainata ve asara bakıp gaibane muamele-i ubudiyetle mezkür makamatta mezkur ve zaife eda ettikten sonra sani hakimin dahi muamelesine ve efaline bakmak derecesine çıktılar ki hazırane bir muamele suretinde evvela Halika Zülcelal'in kendi sanatının mucizeleriyle kendini şuura tanıttırmasına karşı hayret içinde bir marifet ile mukabele ederek Subhaneke ma arafnake hakka marifetik dediler. Senin tarif edicilerin bütün masnuattaki mucizelerindir. Sonra o Rahman'ın kendi rahmetinin güzel meyveleriyle kendini sevdirmesine karşı muhabbet ve aşk ile mukabele edip İyyâke na'budu ve iyâke nesta'in dediler. Sonra o mün'im-i hakikinin tatlı nimetleriyle terahum ve şefkatini göstermesine karşı şükür ve hamd ile mukabele ettiler dediler. Sübhaneke ve bihamdik, senin hak şükrünü nasıl eda edebiliriz? Sen öyle şükre layık bir meşkursun ki, bütün kainata serilmiş bütün iksanatın açık lisanı halleri şükür ve senanızı okuyorlar.'' Hem alem çarşısında dizilmiş ve zeminin yüzünde serpilmiş bütün nimetlerin ilanatıyla hamd ve medhinizi bildiriyorlar. Hem rahmet ve nimetin manzum meyveleri ve mevzun yemişleri senin cud ve keremine şehadet etmekle senin şükrünü enzar-ı mahlukat önünde ifa ederler. Sonra şu kainatın yüzlerinde değişen mevcudat aynelerinde cemal ve celal, ve kemal ve kibriyasının izharına karşı Allahu Ekber deyip tazim içinde bir acizle rükua gidip mahviyet içinde bir muhabbet ve hayretle secde edip mukabele ettiler. Sonra o ganiye mutlakın servetinin çokluğunu ve rahmetinin genişliğini göstermesine karşı fakr ve hacetlerini izhar edip dua edip istemekle mukabele edip ve iyyâken esta'în dediler.'' Sonra Osani Zülcelal'in kendi sanatının latiflerini, harikalarını, antikalarını sergilerle teşirgah enamda neşrine karşı maşallah deyip takdir ederek, ne güzel yapılmış deyip istihsan ederek, barekallah deyip müşahede etmek, amenna deyip şehadet etmek, geliniz bakınız hayran olarak hayyalel felah deyip herkesi şahit tutmakla mukabele ettiler.'' hem o sultanı ezel ve ebed kainatın aktarında kendi rububiyetinin saltanatını ilanına ve vahdaniyetinin izharına karşı tevhid ve tasdik edip semiane ve atane diyerek itaat ve inkiyad ile mukabele ettiler. Sonra o Rabbul âleminin uluhiyetinin izharına karşı zaf içinde acizlerini, ihtiyaç içinde fakrlarını ilandan ibaret olan ubudiyet ile ve ubudiyetin hulasası olan namaz ile mukabele ettiler. Daha bunlar gibi gün ubudiyet vazifeleriyle şu dünya denilen Mescid-i Kebir'inde farizayı ömürlerini ve vazifeyi hayatlarını eda edip ahseni takvim suretine aldılar. Bütün mahlukat üstünde bir mertebeye çıktılar ki yümni iman ile emni emanet ile mücehhez emin bir halifeyi arz oldular ve şu meydanı tecrübe ve şu destgahı imtihandan sonra onların Rabbi Kerim'i onları imanlarına mükafat olarak saadeti ebediyeye ve İslamiyetlerine ücret olarak Darussalam'a davet ederek öyle bir ikram ettiği ve eder ki hiç göz görmemiş ve kulak işitmemiş ve kalbi beşere hutur etmemiş derecede parlak bir tarzda rahmetine mazhar etti ve onlara ebediyet ve beka verdi. Çünkü ebedi ve sermediği olan bir cemalin seyirci müştakı ve aynadar aşıkı elbette baki kalıp ebede gidecektir. İşte Kur'an şakitlerinin akıbetleri böyledir. Cenab-ı Hak bizleri onlardan eylesin. Amin. Ama füccar ve eşrar olan diğer güruh ise haddi bülü ile şu alem sarayına girdikleri vakit bütün vahdaniyetin delillerine karşı küfür ile mukabele edip ve bütün nimetlere karşı küfran ile mukabele ederek ve bütün mevcudatı kıymetsizlikle kafirane bir ittiham ile tahkir ettiler ve bütün esma-i ilahiyenin tecelliyatına karşı red ve inkar ile mukabele ettiklerinden az bir vakitte nihayetsiz bir cinayet işlediler, nihayetsiz bir azaba müstehak oldular. Evet, insana sermayeyi ömür ve cihazatı insaniye meskul ve zaif için verilmiştir.'' Ey sersem nefsim ve ey pürheves arkadaşım! Aya zannediyor musunuz ki vazifeyi hayatınız yalnız terbiyeyi medeniye yine güzelce muhafazayı nefs etmek ayıp olmasın batın ve fercin hizmetine mi münhasırdır? Yahut zannediyor musunuz ki hayatınızın makinesinde dercedilen şu nazik taif ve maneviyat ve şu hassas aza ve alat ve şu muntazam cevârih ve cihazat ve şu mütecessis havas ve hissiyatın gaye yeganesi şu hayatı faniyede nefs-i rezilenin hevesat-ı süfliyenin tatmini için istimaline mi münhasırdır? Haşa ve kella! Belki vücudunuzda şunların yaratılması ve fıtratınızda bunların gaye idhali iki esastır. Biri, Cenab-ı Mün'im Hakiki'nin bütün nimetlerinin her bir çeşitlerini size ihsâs ettirip, şükrettirmekten ibarettir. Siz de hissedip şükür ve ibadetini etmelisiniz. İkincisi, aleme tecelli eden Esma-i Kudsiye-i İlahiyenin bütün tecelliyatının aksamını birer birer size o cihazat vasıtasıyla bildirip tattırmaktır. Siz dahi tatmakla tanıyarak iman getirmelisiniz. İşte bu iki esas üzerine kemalat-ı insaniye nema bulur. Bununla insan, insan olur. İnsaniyetin cihazatı, hayvan gibi hayatı dünyeviyeyi kazanmak için verilmemiş olduğuna, şu temsil sırrıyla bak. Mesela bir zat, bir hizmetçisine yirmi altın verdi. Ta mahsus bir kumaştan kendisine bir kat libas alsan. O hizmetçi gitti, o kumaşın alasından mükemmel bir libas aldı, giydi. Sonra gördü ki, o zat diğer bir hizmetkarına bin altın verip bir kağıt içinde bazı şeyler yazılı olarak onun cebine koydu, ticarete gönderdi. Şimdi her aklı başında olan bilir ki o sermaye bir kat libas almak için değil. Çünkü evvelki hizmetkar 20 altınla en âlâ kumaştan bir kat libas almış olduğundan elbette bu bin altın bir kat libasa sarf edilmez. Şayet bu ikinci hizmetkar cebine konulan kağıdı okumayıp, belki evvelki hizmetçiye bakıp, bütün parayı bir dükkancıya, bir kat libas için verip, hem okumaşın en çürüğünden ve arkadaşının libasından 50 derece aşağı bir libas alsa, elbette o hadim nihayet derecede ahmaklık etmiş olacağı için şiddetle tazip ve hiddetle tedip edilecektir. Ey nefsim ve ey arkadaşım! Aklınızı başınıza toplayınız sermayeyi ömür ve istidadı hayatınızı hayvan gibi belki hayvandan çok aşağı bir derecede şu hayatı faniye ve lezzeti maddiyeye sarf etmeyiniz. Yoksa sermayece en âlâ hayvandan 50 derece yüksek olduğunuz halde en ednasından 50 derece aşağı düşerseniz. Ey gafil nefsim! Senin hayatının gayesini ve hayatının mahiyetini hem hayatının suretini hem hayatının sırrı hakikatini hem hayatının kemali saadetini bir derece anlamak istersen bak. Senin hayatının gayelerinin icmari dokuz emirdir. Birincisi şudur ki, senin vücudunda konulan duygular terazileriyle rahmeti ilahiyenin hazinelerinde iddia edilen nimetleri tartmak ve külliye şükretmektir. İkincisi, senin fıtratında vaz edilen cihazatın anahtarlarıyla Esma-i Kudsiye-i İlahiye'nin gizli definelerini açmaktır. Zat-ı Akdes'i o Esma ile tanımaktır. Üçüncüsü, şu teşhirgâh-ı dünyada mahlukat nazarında Esma-i İlahiye'nin sana taktıkları garip sanatlarını ve latif cilvelerini bilerek hayatınla teşhir ve izah etmektir. Dördüncüsü, lisan hal ve kalinle Halika'nın dergâh-ı rububiyetine ubudiyetini ilan etmektir. Beşincisi, nasıl bir asker padişahından aldığı türlü türlü nişanları resmi vakitlerde takıp padişahın nazarında görünmekle onun iltifatat-ı asarını gösterdiği gibi, sen dahi Esma-i ilahiyenin cilvelerinin sana verdikleri letaif-i insaniye murassaatıyla bilerek süslenip, o şahid-i ezeliğinin nazar-ı şuhud ve işhadına görünmektir. Altıncısı, zevil hayat olanların tezahürat-ı hayatiye denilen haliklarına tahiyyatları ve rumuzat-ı hayatiye denilen sanilerine tesbihatları ve semerat ve gayat-ı hayatiye denilen vahibül hayata arz-ı ubudiyetlerini bilerek müşahade etmek, tefekkür ile görüp şehadetle göstermektir. Yedincisi, senin hayatına verilen cüz'i ilim ve kudret ve irade gibi sıfat ve hallerinden küçük numunelerini vahidi kıyasi ittihaz ile Halik-i sıfatı mutlakasını ve şuûn u mukaddesesini o ölçüler ile bilmektir. Mesela sen cüz'i iktidarın ve cüz'i ilmin ve cüz'i iraden ile bu haneyi muntazam yaptığından şu kasr-ı alemin senin hanenden büyüklüğü derecesinde şu alemin ustasını o nisbette kadir, alim, hakim, müdebbir bilmek lazımdır. Sekizincisi, şu alemdeki mevcudatın her biri kendine mahsus bir dil ile Halika'nın vahdaniyetine ve sâni'inin rububiyetine dair manevi sözlerini fehmetmektir. Dokuzuncusu, aciz ve zafın, fakr ve ihtiyacın ölçüsüyle kudret-i ilahiye, ve gınay-ı Rabbaniye'nin derecatı tecelliyatını anlamaktır. Nasıl ki açlığın dereceleri nispetinde ve ihtiyacın envaı miktarınca taamın lezzeti ve derecatı ve çeşitleri anlaşılır. Onun gibi sen de nihayetsiz aczin ve fakrınla nihayetsiz kudret ve gınay-ı ilahiyenin derecatını fehmetmelisin. İşte senin hayatının gayeleri icmalen bunlar gibi emirlerdir. Şimdi kendi hayatının mahiyetine bak ki o mahiyetinin icmali şudur. Esma-i ilahiye ait garaibin fihristesi hem şuun ve sıfat-ı ilahiyenin bir mikyası hem kainattaki alemlerin bir mizanı hem bu alemi kebirin bir listesi hem şu kainatın bir haritası hem şu kitabı ekberin bir fezlekesi hem kudretin gizli definelerini açacak bir anahtar külçesi, hem mevcudata serpilen ve evkata takılan kemalatının bir ahseni takvimidir. İşte mahiyeti hayatın bunlar gibi emirlerdir. Şimdi senin hayatının sureti ve tarzı vazifesi şudur ki, hayatın bir kelime-i mektubedir. Kalemi kudretle yazılmış hikmet bir sözdür. Görünüp ve işitilip Esma-i Hüsna'ya delalet eder. İşte hayatının sureti bu gibi emirlerdir. Şimdi hayatının sırrı hakikati şudur ki, tecelli-i ehadiyete, cilve-i samediyete ayneliktir. der. Yani bütün aleme tecelli eden esmanın noktayı mihrakiyeti hükmünde bir camiiyetle zat-ı ehad-i samede der.'' Şimdi hayatının saadet içindeki kemali ise, senin hayatının aynesinde temessül eden Şems-i Ezeli'nin envarını hissedip sevmektir. Zeyi şuur olarak ona şevk göstermektir. Onun muhabbetiyle kendinden geçmektir. Kalbin göz bebeğinde aksi nurunu yerleştirmektir. İşte bu sırdandır ki, seni âlâ-i illiğine çıkaran bir hadis-i kutsiyenin meali şerifi olan, Men ne güncem der semavatü zemin, ez güncem bir kalbi müminin denilmiştir. İşte ey nefsim, hayatının böyle ulvi gayata müteveccih olduğu ve şöyle kıymetli hazineleri cami olduğu halde, hiç akıl ve insafa layık mıdır ki, hiç ender hiç olan muvakkat huzu zat-ı geçici lezaize i dünyeviye sarf edip zayi edersin.'' إر زاي إتمامك إسترسن. جشان تمسيد وحكي قتل والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفسي وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. صورة سندكي قسام، وجواب قسام الدشنوب. اللهم <سؤال> صل <سؤال> وسلم على شمس سماء الرسالة، وقمر برج النبوة، وعلى آله وأصحابه نجوم الهداية، وارحمنا وارحم المؤمنين والمؤمنات، آمين آمين آمين.